Hepinize merhaba. Size bugün küllerinden doğan yegane şeyin hikayesinden, evrenin hikayesinden...
Merhaba, ben Serkan Altınorak. Çok az stres olurum hayatta gerçekten.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cemal hoş geldin.
Selamlar herkese, hoş buldum.
Senden tüm doğruluğunla.
Bu arada ilk soruyu ben sorayım.
Bunlar böyle devam ederken kafamda bir ses. Merhaba Hayrettin, ben Resim. Seninle çok güzel bir gelecek planlıyorum. Tek
Merhabalar. Ee, hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Epeydir ODTÜ'ye gelmemiştim. ODTÜ.
Merhaba, ben Nisan. Bugün sizin kafanızı şişirmeye geldim. Kafanızı şişirmeye geldim derken gerçekten...
Oturuyorsunuz. Otururken merhaba demediniz belki birbirinize. Ama giderken hadi iyi akşamlar.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size benim onlarca yıl önce yaşadığım bir şey...
Herkese merhaba.
Bir takipçimden bir mesaj aldım. Diyordu ki Kıvanç abi merhaba. Ee...
Herkese merhaba. Ben size Toprak Ana'nın bilgeliğinden teknoloji zekasına doğru bir...